Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani karşınızda kardeşimle birlikte e, mangala oynayacağız.
Önce ben başlıyorum. Önce ben başlıyorum. Değil mi?
E, hep hepsini arkadaşlar dörder dörder şu şekilde diziyoruz.
Ben ben. Ben başlıyorum.
Sonra her bir taraf şöyle sıra seçiyor. Birininki bu hazine, birininki de bu hazine olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi kardeşim başlıyor.
Haydi.
Size bir örnek göstersin. Bir taşımızı bırakıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Buraya, yani bu kasaya geldiğinde Emin tekrar oynayacak arkadaşlar. Aldı. iki, üç. Buraya geldi. beş olduğu için dörde bir eklersek beş. Yani çift sayı olmadığı için hepsini alıp koyamıyor arkadaşlar. Şimdi bende sıra.
Anlatma.
Şunları alıyorum. bir, iki, üç. Joker oldu arkadaşlarım. Şimdi şunları, pardon, evet bunlar bir, iki, üç, dört, beş. Kaç oldu?
Oğlum.
beş oldu. O yüzden alamıyoruz.
Anlat.
Şu anki duruma bakalım. iki. Buraya da bakıyoruz. Durum iki.
Şimdi ben de oynuyorum.
Evet. Kardeşim oynuyor. Kaç oldu?
İki.
iki oldu. Çift sayı olduğu için kardeşim benden alıyor. Şimdi şurada bayağı bir birikti. Bunları alalım. Ay. Ve bana da iki gidiyor arkadaşlarım.
Ne?
Ben de bunları alıyorum.
Bak bak.
Benim kaç kaç gidiyor? iki, dört, beş. Emin de kaç kaç gidiyor? iki, dört, beş. Aynı gidiyoruz arkadaşlar.
Bak bak.
Çekişmeli gidiyor. Joker yaptı kardeşim. Ve devam ediyor. Yine Joker yaptı. Yine Joker yaptı. Gene Joker, gene Joker. E, arkadaşlar Emin böyle sürekli Joker yaparsa var ya, işimiz iş yani. Ben bile Joker yapamam.
Haydi.
Bakın arkadaşlar, Joker'imi ben de yaptım. Ama şu hale bakar mısınız?
Vallahi.
Allah Allah.
Akıllıyım tutmuyor.
Neyse şunları alalım.
Anlamında.
Şöyle.
Şunu al.
Dağıtalım. Olmadı arkadaşlarım. Bu kadar. Yani buradan buraya kadar gittik ama Joker yapamadık arkadaşlarım.
Bak bak. Ne yapıyor?
Joker yaptı ve tilki yaptı arkadaşlar kardeşim.
Joker sana yasak. Sana yasak.
Ve bakar mısınız? Şurada çok çok taş var arkadaşlar. Bakın yani. Çok taş var. Bana bakın. Ben daha iki, dört, altı taneyim.
Ben de yüz bin.
Yani kardeşimde daha fazla var. Evet. Devam ediyoruz.
Haydi sen de. Ben buradan tilki yapayım.
Arkadaşlar kamerayı ayarlayamadım. Şu, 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 şu.
Hadi bakalım Emincik. Sıra sende.
Sana yasak.
Tilki aldı arkadaşlar ya.
Sana yasak.
Sinir oluyorum. Bende mi?
Hı.
Bakın Joker. Joker.
Ben artık seni geçerim bu oyunu.
Şunu da alalım. Bir.
Arkadaşlar biz ee, bir kere oynamıştık değil mi abla?
İki. Evet, biz Emin'le bir kere oynamıştık ama video çekememiştik arkadaşlar. Bunu size söyleyelim. E, çünkü o zamanlar daha video çekmiyordum.
Ben de.
Şimdi devam ediyoruz.
Seni giyeceğim.
Evet, bir sürü joker yapıyorum arkadaşlar.
Ben de.
Şimdi sıra kardeşimde.
Evet, sen de Joker yapmıştın ya.
Çekiş, çekişmeli gidiyor. Ben joker mi yaptım?
Hı hı.
O zaman kardeşime bir tilki kuralı yapayım.
Tam öyle yaptın ya.
Bakın.
Bak ben ne yapıyorum.
Joker yaptı arkadaşlar ya. Bir sürü joker oldu. Tilki de yaptı. Şu taşlara bir bakın. Benim bu kadar taşım, kardeşime bu kadar taşı kaldı. Şimdi puandan kardeşimi kurtardım.
Hmm.
Evet, sıra bende. Bunu buraya atıyorum. Evet, ben tilki alıyorum. Ve hazinemi atıyorum.
Ben de şöyle bir tilki kulalı yapayım.
Şimdi arkadaşlar benim burada bir tane kaldı. Bu e, zor olacağı için bunu aldım.
Hop sen de.
Bende mi?
Hı hı.
Tamam, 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 tamam. Şunu şöyle yapalım.
Joker.
Arkadaşlar beni geçecek.
Şu anda bitmiş.
Ya tüh ya, kardeşim kazandı. Emin, seni tebrik ederim. Bravo. Çok güzel bir iş çıkardın. Arkadaşlar görüyor musunuz ya, o kazandı. Ben de kaybettim. Arkadaşlar bu oyun da böyleydi.
Bir tane daha oynayalım mı?
Ee, devamını isterseniz kardeşimle birlikte ve ben de bu oyunu tekrardan oynayacağız. Ve farklı farklı oyunlar da gelecek. Diğer videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.